Efendim herkese merhabalar. Bu yayında 2023 yılında karşılaşmış olduğum bir bilinç halinin, bir vizyonun Garb'la ilişkisini, Garb genini ve elbette bütün bunların Cebrail'le olan ilişkisini dilim döndüğünce anlatmaya çalışacağım. Başlangıçta Nisan ayı 2023, Türkiye'de olduğum bir gün. Masanın başına çalışıyorum. Çalışırken ressam arkadaşım Ayşegül'le de bir yandan yazışıyoruz. Arka plandan, yani çalışmalarım yanı sıra onunla konuştuğumuz konular da bir zamanlar karşılaştığım Louis olarak kendini ifade eden bir vizyon, diğer gördüğüm Umayana rüyası, bütün bunların kaosla ilişkisi, düzenle ilişkisi, bunlar üstüne de arka planda bir yandan yazışıyoruz. Derken masamla aynı hizada bir vizyon belirdi gözümün önünde. Bir kuş, aslında kuş yerin altında yaşıyormuş. Ama o anda benim masamla aynı hizada ve ben onu görebiliyorum ve başını okşamaya başlıyorum. Ve tam bu esnada da Ayşegül'e bu gördüklerimi de yazıyorum. Yani böyle gözüm yarı kapalı, yarı açılıyor. Bir yandan yazıyorum, bir yandan yaşıyorum. Bütün bunlar 2023 yılında olurken neler gördüğümü de şimdi ben size ekrana yansıtmak istiyorum. 16 Nisan 2023 tarihi. Başlıyorum. Saat 2.39 öğleden sonra. Toprağın altında bir anka kuşu görüyorum. Kanatlarını çırpıyor. Elimi başına koyuyorum, okşuyorum. O diyardan, bu diyardan, her diyardan burası için uçtum geldim. Hepsinin beni göreceği gün yakın, diyor. Kuş söylüyor bunu. Perdesiz olanlar görecek. Akıllara zarar gelecek. Karanlık geliyor. Aydınlık onu yenecek. Bildiğini sandığın gerçek. Hepsi değişecek. Akıldan üstün olan kelp galip gelecek. Ben buraya kelp yazınca yanlış yazdığımı düşündüm. Alta kendim kalp yazdım. Ancak bir sonraki cümlede kuş net bir şekilde bu sefer kalbi olacak diye kalp demeye başladı. Yani aslında kelp dediğinde ben yanlış aldım, bu mesajı yanlış aldığımı zannetmiştim. Onun ne manaya geldiğini ya da nasıl bir ipucu olduğunu da bu görsellerden sonra anlatacağım. Kalbi olan görecek. Kalpsiz olan için ne yapsan nafile. Vazgeç. Kelp size laf anlatmaktan vazgeç. Akıldan üstün olan kelp galip gelecek. Ben yine kalp yazıyorum. Kalbi olan görecek. Kalpsiz olan için ne yapsan nafile. Vazgeç. Kelpsize laf anlatmaktan vazgeç. Kalbi olan insan ölecek. Yeniden doğmaya ölecek. Yerin altı onu bekliyor. Canına can katmaya gelecek. Uyudun mu bir kez anlarsın gerçeği. Gerçek dediğin bir karış toprak altında gizli. Ne sen ne bir başkası. Hepsi birbirine aynı. Sadece kalbi olanın gözleri görür içindeki nuru. Nur da sensin, nuru veren de. Bir tek kalbi olan anlar nurun kaynağını. Sen ve ben, sadece biz ikimiz. Gerisi yalan. Bitti gitti. Nefesin son takati. Artık ortaya çıkacak gerçek olan. Bu da benim sözüm. Sözün bittiği yerdesin. Uyan.
2.45. 2.39'da gelmeye başlayan bu mesaj 2.45'te, yani 6 dakika içinde böyle seri bir şekilde geldi ve o esnada bilgisayarın başında olmuş olmam aslında bir bakıma büyük bir avantaj sağladı bize. Çünkü her şeyi kaydetme şansına sahip oldum. Tabii ben bu vizyon üstüne uzun zaman düşündüm. Ayşegül'le birlikte de düşündük. Kelp, köpek manasına geliyormuş. Ama oraya biz köpek koyunca uymuyor. Neden ısrarla kelp geldi? Kelp ne demekti ki? Çözemedik, bilemedik. Mesajın hangi kanaldan geldiğini de anlayamadık. Ve onu öylece bıraktık. Dedik ki günü geldiğinde açılır. Aradan zamanlar geldi geçti. Efendim 2025 senesi Amerika'dayken çocuk hastalıklarının duygusal sebepleri konusunda vermiş olduğum bir eğitimde bir anne söz alarak dedi ki benim iki çocuğum var. İkisinde de GABR geni mutasyonu var. Ben böyle bir gen olduğunu ilk defa orada eğitimde bu olayı yaşadıktan 2 sene sonra duymuş oldum. Kendisinden doktor raporunu rica ettim. Raporu gönderdi. Rapora baktım. Gerçekten GABR geni, GABA reseptörleriyle alakalı bir gen ve mutasyon olabiliyor. Epilepsi, dikkat eksikliği hiperaktivite sendromu, bazı otizmli vakalarda GABR mutasyonlarını görebiliyoruz. GABR geni mutasyonlarını. Aynı zamanda bu gen aktif değilse kişi depresyona çok daha yatkın olabiliyor. Bu genin aktif olması ise kolay öğrenmeyi sağlarken aynı zamanda kişinin huzur içinde olmasını, ilhama açık olmasını da sağlıyor. Hatta bazıları GABR geninin dehaların geni olduğunu söylüyorlar. Hepimizde var olan bir gen ancak hepimizde aktif değil ya da bazılarında ne yazık ki mutasyona uğramış ve bu bir sağlık problemi olarak kendisini gösteriyor. Dolayısıyla tabii ben çok heyecanlandım. Acaba GABR genini nasıl aktif edebiliriz? Hepimizde bu gen aktif olsaydı birbirimizi düşünsel olarak hissedip acaba telepatik yeteneklerimiz daha açık olur muydu? Çok merak ettiğim konulardan birisi. Elbette bunlar araştırmaya açık konular ve elbette bu program boyunca verdiğim bilgiler de tıbbi bilgiler değil. Nitekim ben de doktor değilim. Sadece bunlar benim kolektif bilinçten aldığım bilgilerin benden taşıp hizalanıp size gelmesi ve sizin yorumlarınızla belki de çoğalması. Umarım zaman içinde bu video YouTube'a kaydetmiş olduğum için hekim arkadaşlar tarafından da izlenir ve onların da belki bu gen üstünde farklı yorumları, gene bakış açılarında bir değişiklik ya da genin genel olarak aktive edilmesi için farklı çabaları olabilir. Çok memnun olurum. Biz de bilgilendirirlerse ayrıca çok sevinirim. Dolayısıyla ben bir şarkı yaptım. Bu şarkıdan da biraz bahsedeyim. Şu anda YouTube'da yayında olan bir şarkı. Şarkıda sıklıkla GABR diyorum. Ve şarkının sözlerini işte o 2023 senesinde görmüş olduğum mesajdan etkilenerek yazdım.
Kalpten gelen bu sırrı rüzgar taşıyor, sır senin içinde saklı. Gözlerini kapat ve duy. GABR derler ona, sen de tekrar et. GABR, GABR. Gözlerini kapat, kalbinin sesini dinle. Bir kanat sesiyle gelir. Gölge gibi geçer gece. Bolluk içinde doğar. Ruhun sözünü hatırlar. Emin ol kendinden. İlim, ışık, hakikat sana yol açar. Açılsın sırrın kapısı sana da. Oku şimdi ezelde gönlüne yazılanı. Gökyüzü fısıldıyor. İçindeki ışık yanıyor. GABR, GABR, GABR. Kalpten gelen bu sırrı rüzgar gibi taşıyor. Sır beynin kıvrımları içinde saklı. Gözlerini kapat ve duy. GABR, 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 GABR. Vakit geldi.
Aydınlık karanlığı yenecek. Kalbi olanın hakikati görme vakti. Sözün bittiği yerdesin. Uyan ey insan, şimdi kabrı aç ve hakikate uyan.
Elbette GABR geninden bu kadar heyecanlanmamın sebeplerinden bir tanesi, genin insan hayatına edeceği farklılıklarla birlikte, yani hepimizde bu gen aktif olsa ne kadar huzurlu, ne kadar çözüm odaklı, ne kadar rahat insanlar olabileceğimizle birlikte genin arkasındaki mesele şöyle ki, Gabr, Gabriel'in kısaltılması, Gabriel ise Cebrail demek. Cebrail de bildiğimiz gibi ilham meleği demek. Hazreti Muhammed'e vahyi getiren melek Cebrail aleyhisselam. Yine Hazreti Meryem'in Hazreti İsa'ya hamile kaldığı vakit Hazreti İsa'nın ruhunu Hazreti Meryem'e getiren, Hazreti İbrahim ateşe atılacağı vakit İbrahim'e koşup yetişen, İbrahim bizden bir şey ister misin diyen, yine kurban zamanı İsmail'i kesmezden önce koşup koşup yetişen, yani uçup yetişen, dur işte bu koç artık kurban edilecek diyen melek. Bu bakımdan aynı tarihlerde ben, yani 2025 senesinde genle ilgili çalışırken Cebrail Aleyhisselam'la ilgili bilgileri de şöyle bir tazelemek istedim ve o konuda da araştırmaya başladım. Şimdi bu videoyu çekmeme asıl sebep olan muazzam hizalanmadan bahsetmek istiyorum. Şöyle, Hz. Muhammed'in Dıhyi isimli bir dostu var. Bu dost da aslında bir aracı, ulak olarak Hz. Muhammed'e hizmet veriyor. Dıhyi, Kelp kabilesinde yaşıyor. Ve Cebrail aleyhisselam zaman zaman Hz. Muhammed'in yanına Dıhyi'nin kılığında geliyor. Ne zaman Cebrail'in geldiği, ne zaman Dıhyi'nin geldiği bazen karıştırılıyor. Yine anlatılan anekdotlara göre bir gün Cebrail Dıhyi kılığında Hz. Muhammed'i ziyaret ettiğinde Hasan ve Hüseyin, yani torunları çocukken yine Dıhyi geldi, cebinde bize meyveler getirmiştir diyerek ona doğru böyle hafif atlıyorlar. Bize ne getirdin, ne getirdin diyorlar. Hz. Muhammed hafif mahcup olurken Cebrail hemen olayı anlıyor ve ceplerinden Hasan ve Hüseyin'e birer ya da biraz salkım meyve ikram ediyor. O bakımdan o meyvelerin de cennet meyvesi olduğu bu manada ifade edilir. Yani boyutlar arası bir meyve. Bu bakımdan Cebrail Kelp kabilesinden Dıhyi olarak Hz. Muhammed'i ziyarete geliyormuş. Şimdi bize gelen mesajda ne demişti? Kelp, kelp, kelpsiz, kelp. Şimdi isterseniz bir kez daha satır satır mesaja bakalım. Ayrıca bu mesajın bana gelmiş olduğu 16 Nisan 2023 tarihiyle bugün 8 Eylül 2025 tarihi arasında gün olarak hesap ettiğimizde kaç gün var dersiniz? Tamı tamına 876 gün olup 876 günü eğer toplarsak 876 gün 21'e varıyor. 21 topladığınızda 3 ediyor. Peki 16 Nisan 2023 Mayıs ayından berisine paylaşmış olduğum 369 isim frekansı sistemine göre 16 nereye denk geliyor derseniz Ejderha gününe denk geliyor. Yani dönüşümün, içsel uyanışın, gökle yer arasındaki bağın günü 16 olup kendi öz gücünü hatırla mesajını da bize yine ejderha hatırlatır. 8 Eylül 2025'teki 8 ise yine benim oluşturduğum bu 369 sistemine göre tavşan gününe denk geliyor. Tavşan düşüncenin hızlıca maddeye dönüşmesini bize ifade eder. O sezgiseldir, hızlıdır. Hız burada çok önemli. Aynı zamanda bereket ve çoğalma enerjisidir. Bugün Türkiye'de dün geceden beri bazı huzursuzluklar söz konusu. Ancak bu videoyu yapmama sebep olan o hareketse şöyle gerçekleşti. Dün itibariyle 369 Zenginlik grubuna bu şarkıyı da dinleyin diye Garp şarkısını gönderdim.
Dün onlara bir video yapmak istedim ama gün boyunca vaktim olmadı ve onlara dedim ki ben size Gabr'ın ne olduğunu açıklayacağım. Nitekim vakit şimdi oldu. Şimdi bu vakit olmazdan önce dün ben size Gabr şarkısını dinleyin diye mesaj attığımda gruba henüz Türkiye'de herhangi bir kaos yoktu. Oysa ki bize bu mesajlar gelmeden önce, yine onu da ekrana yansıtıyorum. Ayşegül'le olan diyalogumuzda diyordum ki Ayşegül kaos, önce kaos vardı, sonra düzen geldi. Şimdi bu videoyu size seyrettiğiniz için önce içlerinizdeki kaosu fark etmeniz, yani karmaşayı, yani yerinde olmayanı, yüksek sesle yapılan o içsel kavgalarınızı, içinizde ama çok yüksek. Önce bunları fark etmenizi rica ediyorum. Çünkü her birimiz toplumun bir parçası olarak kendi huzurumuzu sağlamadan ne yazık ki toplumsal huzur konusunda da hiçbir katkıda bulunamayız. Önce kendi içinizdeki kaosa, belirsizliğe, karmaşaya, havalanmış olan olaylara bir bakınız. Bunları nasıl hızlıca sakinleştirebilirim? Nasıl sakin olabilirim? Ben gönlümü nasıl sakinleştirebilirim? Aklımı nasıl sakinleştirebilirim ki bu hız ve hazın birbiriyle yarıştığı çağda ne yazık ki hem bedenimiz hem zihnimiz koşar adımlarla ilerliyor. Tavşan olmak, koşmak kötü bir şey değildir. Bereketi arttırıyor olabilirsiniz. Hızlı hareketlerle o karşılaştığınız fırsatları şansa çeviriyor olabilirsiniz. Ama aynı zamanda düşünmeden hareket ederseniz her şeyin zıttı olduğundan o zaman tavşanın gölgesinde kalmış olursunuz. Bu bakımdan Gabr'ın bir kez daha bugün ilahi hizalanmayla bize geldiğine ben eminim ki o 876 günün toplamının 21, onun toplamının 3 oluşu, başlangıç enerjisi oluşu hiç de boşuna değildir. İyi ki buradasınız, iyi ki bu videoyu izliyorsunuz. Şimdi cümlelerimizi bir kez daha baştan irdeleyelim ve mesajı tam olarak anlamaya çalışalım. Toprağın altında bir anka kuşu görüyorum diyorum. 16 Nisan 2023. Bu kuşun anka kuşu olduğunu zannedişimde çok büyük ihtimalle o günkü bilgimin o kadar oluşundan kaynaklanıyor. Kanatlarını çırpıyor, elimi başına koyuyorum, okşuyorum ve diyor ki o diyardan, bu diyardan, her diyardan sadece burası için uçtum geldim. Hepsinin beni göreceği gün yakın. Şimdi bir kuş mu arıyoruz biz? Eğer bu mesaj Cebrail bilinci ise, Cebrail aslında kendi varlığının ait olduğu o diyarlardan bahsediyor. O diyardan, bu diyardan, her diyardan. Yani diyor ki ben mekansızım çünkü ben bir meleğim. Ben bir bilincim. Ben mekansızım ve her yerden uçtum geldim, bütünlendim. Burada sana maddi olarak kendimi gösteriyorum bir vizyon halinde. Hepsinin beni göreceği gün yakın. Zaman bizim algımıza göre kısa ya da uzun olabilir. Yakın dediği belki de bugündü. O günden bugüne belki de bugündü. Kuş söylüyor bunu diyorum ve diyorum ki, yani kuşun söylediğini aktarmaya devam ediyorum. Perdesiz olanlar görecek, akıllara zarar gelecek. Karanlık geliyor, aydınlık onu yenecek.
Perdesiz olanlar görecek. Yani aklıyla kalbini hizalamış olanlar. Bir yandan akılcı yaklaşırken diğer taraftan kalbin, duygunun sesini de onun yanında tutanlar, perdesiz olanlar görecek. Ön yargılı olanlar göremeyecek. Koyacağız önüne. Bu videoyu herkes görebilir. Apaçık burada duracak ama belki aklı perdeli olanlar, ön yargılı olanlar göremeyecek. Diğer taraftan kalbi perdeli olanlar bu sözleri dinleseler bile anlayamayacaklar ve göremeyecekler. Akıllara zarar gelecek. Akıllara zarar gelecek. Hani GABR eğer mutasyona uğradıysa yaşanan fiziksel sorunlar olabilir mi? GABR ne yazık ki aktif olmadığı zaman insanlarda depresyon görünüyor. Yoğun depresyon. Akıllara zararın geldiği bir zamandan bahsediyoruz. Bugün 8 Eylül 2025. Sizce dünya genelinde ruh sağlığı ne durumda? Akıllara zarar gelecek. Karanlık geliyor. Karanlık bir çağ diyoruz. Aydınlık onu yenecek. İşte bu çok büyük bir umut. Bildiğini sandığın gerçek. Hepsi değişecek. Yani diyor ki dünyanın altı üst, üstü alt olabilir. Bir bak, bir bekle. Akıldan üstün olan kelp galip gelecek. O kelp diyor, ben gidiyorum onu kalbe çeviriyorum. Oysa ki tam bu cümlede bir daha kalırsak, biraz önceki bilgilerimizle birleştirelim. Kelp kabilesindeki Dıhyi kılığına girmiş olan Hazreti Cebrail ise akıldan üstün olan Cebrail bilinci galip gelecek desek. Sonra onun cümlesini söylüyorum. Kalbi olan görecek, kalpsiz olan için ne yapsan nafile. Yani ön koşul, bu akıldan üstün olan Cebrail bilincinin galip gelebilmesi için ön koşul kalbin olması. Kalp gözünün açık olması. Vazgeç. Kelp size laf anlatmaktan vazgeç. Vazgeç. Cebrail bilinci olmayan, onu açamayacak olana laf anlatmaktan vazgeç diyor. Kalbi olan insan ölecek. Yeniden doğmaya ölecek. Yerin altı onu bekliyor. Canına can katmaya gelecek. Kalbi olan insan ölecek. Yani kalp gözü açık olan bir an için gözlerini kapatacak. Yeniden doğmaya ölecek. Bitti dediği anda. Kaos oldu mu? Her yer kapkaranlık oldu mu? Bitti dedin mi? İşte o an, o ölüm hissi, yerin altı onu bekliyor. Tepe taklak olduğun bir an. Canına can katmaya gelecek. Uyudun mu bir kez anlarsın gerçeği. Yani o öldüm dediğin an, bilincini bir an kapattığın an, aydınlığın senden taşmasına izin verdiğin o an. Gerçek dediğin bir karış toprak altında gizli. Biz topraktan gelmedik mi arkadaşlar? Geldiğimiz yeri unutmuş olabilir miyiz? Gerçek dediğin bir karış toprak altında gizli. Gerçek dediğin senin içinde gizli. Sadece bir karış aşağı inmen yeterli. Yani bir an için gözünü kapatman ve senden, o kalbinden açığa çıkacak olan nura izin vermen.
Ne sen ne bir başkası. Hepsi birbirine aynı. Hepimiz ortak bir havuzdan geldik. Ortak bir kaseden, kutsal bir kaseden, aynı süt gölünden. Sadece kalbi olanın gözleri görür içindeki nuru. Nur da sensin, nuru veren de. Bir tek kalbi olan anlar nurun kaynağını. Nurun kaynağı Yaradan'ın bize üflediği o nefes. Sen ve ben, sadece biz ikimiz. Gerisi yalan, bitti gitti. Nefesin son takati. Artık ortaya çıkacak gerçek olan. Bu da benim sözüm. Sözün bittiği yerdesin. Uyan, uyan, uyan. Bu uyan haykırışı çok çok etkiliyor beni. Şimdi bu videonun ardına yangınlar esnasında bizim yazlık evin bahçesinde otururken ayağımı yere vura vura uyan, uyan diye haykırdığım diğer şarkıyı koyacağım. Sizde de neler açılacak çok merak ediyorum. Bütün bu anlattıklarımdan benim anladığım Cebrail bilincinin her insanda açık olabileceği, bunun ön koşulunun kalbiyle dünyaya bakmak olduğunu, ancak bu bakış esnasında kalpteki nurun varlığını da hatırlaması gerektiği, ön yargıyla bağlı o gözlerin açılması gerektiği, aynı havuzdan geldiğimizi, boş yere birbirimizi burada yemememiz gerektiğini fark etmemiz gerektiğini ve inşallah bir gün, bir gün gerçekten buradan gittiğimizde de o nura kavuşabilmek, onu dilemek. Kıymetli arkadaşlarım, kutlu olsun demek istiyorum. Bu video herkes için kutlu olsun. Kut demek yetenek demektir, vergi demektir, hediye demektir. Her birinizde bu video ile beraber açılan ve Garp şarkısını dinledikçe açılacak olan Cebrail bilincinin kutlu olmasını diliyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın.